Sonrasında aslında benim bugün değinmek istediğim konu arkadaşlar yine ev savunması. Şimdi İngilizce terimiyle home defense diye geçiyor. Efendime söyleyeyim, Türkçe karşılığı bizde ev savunması. Bununla ilgili de Türkiye'de ev savunmasının nasıl olacağına, ev savunmasında hangi tip silahlar kullanılıp ev içerisinde nasıl hareket edileceğine dair videolar var. Bu videolardan arkadaşlar benim efendime söyleyeyim en mantıklı bulduğum, en güzel anlatan, en faydalı bilgiler veren, yani ev savunması konusundaki her şeyin enini yapan Serkan Kızılay diye bir arkadaş. Abimiz de olabilir belki, bilemiyorum, yaş farkımız var mıdır yok mudur ama tamamen gerçeklere dayalı, tamamen mantıklı, efendime söyleyeyim çok güzel bir video çekmiş, yayınlamış. Şimdi benim de kendimce ilave etmek istediklerim var. Şimdi Serkan Bey ve diğerleri genel itibariyle işte ev savunması durumunda, evin içerisindeki faaliyet durumunda nasıl davranılacağına dair videolar çekmişler, yayınlamışlar. Şimdi benim de aklıma tabii ev savunması deyince bir de hangi silah alınmalı tarzında videolar da var arkadaşlar. Yabancı sitelere baktığınızda genelde işte bizim erişim imkanımız olmayan M16 dediğimiz silahlardan başlıyor. İşte böyle pompalı, otomatik, shotgun, matkan derken sırasıyla gidiyorlar ama genel itibariyle de bu shotgun tarzı silahları tercih ediyorlar arkadaşlar. Oradaki en azından videolardan anladığım kadarıyla çok fazla bir yabancı dilimiz olmasa da efendime söyleyeyim. Şimdi ben de hani ev savunmasında şu silah kullanılmalıdır, bu silah kullanılmalıdır diye bir tavsiyede bulunamayacağım. Yani o derece bir ne tecrübem var ne de bir eğitimim var ama hani fikir yürütmek hem de sohbet olsun manasında bu video. Şimdi savunulacak evin nerede olduğu da önemli arkadaşlar. Önce bence evleri ikiye ayırmak lazım. Birincisi apartman dairesinde mi oturuyorsunuz? Müstakil evde mi oturuyorsunuz? Müstakil evleri bir köşeye bıraktığımızda apartman dairesinde oturuyorsanız eğer binanız her katta tek daire olacak şekilde mi yapılmış bir bina? Her katta çift daire olarak yapılmış bir bina mı? O ayrı bir başlık olarak incelenmeli.
Her katta kaç dairenin önemi olmayan bir durumda sizin binadaki ikametinizin bulunduğu kat. Eğer birinci katta oturuyorsanız arkadaşlar, sizin eviniz müstakil bir ikameti savunmak gibi bir durum alıyor. Çünkü girişten camlardan efendime söyleyeyim, eğer kapınız dışa bakıyorsa kapıdan her türlü saldırıya açık bir halde giriş katlar. İkinci kat nispeten ama üçüncü kattan sonra evinizi muhafaza etmek istiyorsanız, apartman dairesinde oturuyorsanız giriş kapısından başlamanız gerekiyor muhafazaya. Hani bu muhafazayı da zaten müstakilde de olsa, apartman dairelerinde de olsa hattı müdafaa mı, sathı müdafaa mı diye de ikiye ayırmak lazım. Zira eğer tehlike geldiğini fark ettiniz, evinizin içinde pozisyon alıp bekliyorsanız önce on tehlikenin evinize girmemesini sağlamanız gerekiyor. Sonrasında ona göre tedbirinizi aldınız ama bu müstakil binalarda daha zor. Çünkü zeminle berabersiniz. Zemine hadi su basmanı diyelim. Çok fazla bir mesafe olmasa da az bir yüksektesiniz zeminden. Camlardan gelme ihtimali olur. Kapıdan gelme ihtimali olur. Dolayısıyla sizin muhafaza edecek birden fazla alanınız olur. Ona göre de bir taktik, bir strateji belirlemekte fayda var. Ama en önemlisi o Serkan Bey'in dediği gibi kendi evinizi iyi tanıyacaksınız arkadaşlar. Yani o konu benim sürekli yaptığım, Serkan Bey'in de videolarında bahsettiği bir konu. Yani telefonlar, elektrikler kesildiğinde dahi karanlıkta evinizin içinde gözü kapalı gidebileceksiniz arkadaşlar. Yani her yere takılmadan, çarpmadan, düşmeden gidebileceksiniz. Evinizi o derece iyi ezberlemeniz lazım. Evinizdeki eşyaların yerini, evinizde bulundurduğunuz silahların yerini, bunları iyi ezberlemeniz lazım. Şimdi videonun başında gerçi çok fazla da bir şey söylemeyeceğim bu konuda dedim ama bana kalırsa ev savunması için kullanılacak silah bunlar değil arkadaşlar. Ben tabancadan yanayım. Çünkü şu silahı yani evinizde ne derece saklayabilirsiniz? Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan uzakta. Haznesinde fişeğiyle beraber. Zor. Dolayısıyla tabanca bana daha makul geliyor arkadaşlar. Evinizde diyelim ki atış yaptınız. Şu silahı tekrar doldurması zor.
Her zaman her şey filmlerde olduğu gibi bu şekilde gidip köşeden bakıp bam bam atışımızı yapıp geri çekilmek gibi olmuyor arkadaşlar. Gerçek hayattaki çatışmalar ki internetten de çatışma videolarına bakarsanız birçok çatışmalarda insanlar sütre gerisinden bu şekilde ateş etmek zorunda kalıyorlar. Çünkü hepimiz can taşıyoruz. Karşıdaki de bizden korkuyor, biz de karşıdakinden korkuyoruz. Niye? Çünkü elinde bizi öldürecek bir silah var değil mi? Dolayısıyla ben şimdi içeride bir ses var. Bir patırtı kütürtü koptu. Mevzudan da iyi kötü haberim var geleceklerden diyelim ki. Şimdi ben tutup da ben bu şekilde evin içinde dolaşmam ki kardeşim, dolaşamam ya. Yani şu hareketi yapmak bu tüfekle ne kadar evin içerisinde faydalı olabilir yani. Şimdi duvar var. Şöyle bir köşe duvar düşünün. Şöyle. Yani şuradan şöyle bakacaksınız bu silahla beraber şöyle bakacaksınız. Geri geri. Zor. Benim yani çok fazla pratik istiyor. Şimdi özel harekatların işte bununla ilgili özel birliklerin videolarına da bakıyoruz. Ne yapıyor? Önünde en azından bir kalkanlı, kurşun geçirmez bir kalkanı olan bir eleman. Yine kurşun geçirmez camı olan bir gözden ileriyi gözetleyerek arkadaki arkadaşlarına temiz değil, ona göre bir taktik veriyor, yön belirliyor en azından, yol belirliyor en azından. Dolayısıyla bu tarz tüfeklerle ev savunması bana biraz abes geliyor. Evin ikametinin içinde kesinlikle kullanılması gereken silah bana göre tabanca. Yani şimdi yine böyle bir koridordasınız. Orada bir tehlikenin olduğunu fark ettiniz. Artık iyice eminsiniz neredeyse. Ya da emin de olmayabilirsiniz. Yani orada bir tereddüt var. Şimdi şu şekilde bir geri çekilmek var arkadaşlar. Baktın gördün. Orada bir tereddüt var. Ya ben şu silahı alıp şimdi baktım ki orada bir silahlı birisi bana doğru silahını doğrultmuş bakıyor. Ben bu silahı alıp da bu şekilde çıkmam arkadaşlar. Çıkamam. En azından öyle tahmin ediyorum. Başıma gelmedi ama çıkamam. Bana şu daha mantıklı gelir. İcabında atış yaptıktan sonra çıkmak. Yani. Onun için acizane benim fikrim. Ev savunmasında hem erişimi hem saklaması hem efendime söyleyeyim tekrar hazneye mermi vermesini doldurması açısından zor olan bu silah ideal bir silah değil. Ama müstakil bir evinizdir. Eviniz vardır. Kırsalda yaşıyorsunuzdur. Dışarıdan gelen tehlikelere karşı bu tarz bir silah olabilir. Efendime söyleyeyim. Diyelim ama Serkan Kızılay ev savunması ile ilgili bir videosu var. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. İzlememiş olan arkadaşlar için. Bu konuyla ilgili olanlar mutlaka izlemişlerdir de. Hani beni izleyip de bu konuyla ilgili hiçbir araştırma yapmayıp lan bu ev savunması diyor, ne diyor acaba bununla ilgili bir de ben bakayım diyecek olan arkadaşlar varsa Serkan Kızılay'ın videosunda tavsiye ederim.
İzlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.